Dışarıdan çok fazla bizi tanımayan, uzaktan bakan insanlarımızın bazıları diyorlar ki efendim babası yıllarca siyaset yaptı, devlet adamlığı yaptı, hizmet etti, tamam. Allah rahmet eylesin, Allah ondan razı olsun. Peki oğlunun babasından gördüğü şeyi aynen devam ettirmesi mi lazım? Yani babası bunu yaptıysa oğlu da niye bunu yapıyor? Bir takım insanlarımıza bu aslında abes geliyor. Yani babasını bir yerde taklit edermiş gibi bir düşünce hasıl oluyor. Bununla ilgili ben de kendilerine hep ifade ediyorum ve diyorum ki rahmetli Erbakan Hoca'nın güzel bir sözü vardı. Pek çok güzel sözünden bir tanesi, Allah rahmet eylesin. Kendisiyle birlikte bütün geçmişlerimize de tabii ki. Diyordu ki biz bunu Allah rızası için yapıyoruz ve bunu bir ibadet olarak yapıyoruz. İbadet olması ne demek bu siyasi çalışmanın ve Allah rızası için yapılması ne demek? İnsanlığın başta milletimiz olmak üzere çektiği maddi ve manevi sıkıntıları ortadan kaldırmayı Cenab-ı Allah bizlere emrediyor. Başta peygamberlerini asırlar boyunca Cenab-ı Allah bu görevle dünyaya göndermiş. İnsanlar kendisini sadece kurtarsın diye değil, kendini kurtarmak demek namazını kılmak, orucunu tutmak, hacca umreye gitmek ve beden temizliğine dikkat etmek, iyi insan olmak, bireysel ibadetlerini yapmak ve faizden kaçınmak, haramlardan kaçınmak, günahlardan kaçınmaya elinden geldiği kadar gayret etmek. Bu kısmı kendini kurtarmak ve bireysel mükellefiyetler kısmı işin sadece kendinizi kurtarmayla ilgili boyutu. Ama Cenab-ı Allah asıl olarak hem Kur'an-ı Kerim'inde hem peygamberlerinin yaşantısında bunu görüyoruz. İnsanlığın çektiği maddi ve manevi sıkıntıları ortadan kaldırmak. Nasıl kaldıracaksınız? Bir STK olarak, bir vakıf olarak veya bir cemaat olarak veya bireysel olarak yapacağınız işler sınırlıdır. Konferans vermek, kitap yayınlamak, dilinizle, sözlü olarak yanlışları ortaya koymak, doğruları ortaya koymak.
Önce bunu bir denediniz herhalde Erbakan Vakfı.
Bunu Erbakan Vakfı sürecinde devam ettik. Fakat Cenab-ı Allah sadece bunu emretmiyor bize. Bunların yanında, bunun ötesinde bu söylediğiniz yanlışları fiilen ortadan kaldırın diyor. Yani ıslah edici adımlar atın. Zulmü, sömürüyü, haksızlığı, adaletsizliği ortadan fiilen kaldırın. Bunun yerine doğruyu, iyiyi, güzeli, faydalıyı, adil olana hakim kılın. Bunu fiilen ortadan kaldırmak ve bu demin söylediklerimi hakim kılabilmek için de elinizde bir yetki olması lazım. Yetki olabilmesi için de iktidarda olmanız lazım. İktidarda olabilmeniz için siyaset yapmanız lazım. Merhum Erbakan hocamız da bütün hayatını zaten bu nedenle siyasete adamış. Bunu Allah rızası için yapıyoruz, ibadet olarak yapıyoruz. Bana oy versinler diye değil, Allah rızası için bunları anlatıyorum. Meclis konuşması hepinizin aklındadır, hafızasındadır. Dolayısıyla bu babamızın yaptığı bir şeyi ondan gördüğümüz için, alışık olduğumuz için tekrar devam ettirmek veya taklit etmek değil. Cenab-ı Allah'ın bütün Müslümanlara emrinin, yani kötülüğü, zulmü, adaletsizliği, haksızlığı ortadan kaldırma, iyiyi, doğruyu, faydalıyı, adaletli olana hakim kılma emrinin yerine getirilmesi için yapılan bir iş. Dolayısıyla bir ibadet, inancımızın bir gereği. Aynı düşünceyle, aynı şuurla, aynı bilinçle böyle bir işe kalkışılmış oldu.
Neden AK Parti iktidarı yıllardan beri birçok hizmetler yaparken böyle bir şeye kalkışıldı? Bununla ilgili de temel kısa bir cevap. AK Parti iktidarı döneminde inanç özgürlüğü tesis edildi. Evet, bundan en çok biz mutlu oluyoruz. Her zaman söylüyoruz. Başörtülü bir milletvekili, başörtülü bir bakan, başörtülü bir büyükelçi, başörtülü resmi üniformalı polis memuru. Rahmetli Erbakan hocamız rektörler başörtülü öğrencilere selam duracaklar bir gün gelecek demişti. Allah rahmet eylesin. Şimdi bugün bütün rektörlerimiz başörtüsünü baş tacı yaptılar. Çok güzel bir durum. Hatta rektörlerimizin kendi eşlerinin kızlarının da başörtülü oldu. Sadece rektörlerimiz değil, valilerimiz, kaymakamlarımız, belediye başkanlarımız, emniyet müdürlerimiz, bakanlarımız inanç özgürlüğü konusunda, bireysel ibadetlerimizi yerine götürme konusunda hiçbir problemimiz yok şu an için. Ancak burada iki tane daha önemli temel maddemiz var. Bir tanesi paylaşımda adaletin tesis edilmesi. Paylaşımda adaletin tesis edilmesi ne demek? Belli bir zümreye değil, herkese refah sağlanması, nimet külfet dengesinin tesis edilmesi, zenginin daha zengin, fakirin daha fakir olmaması, gelir ve servetin toplum içinde adil bir şekilde paylaşılması, adı üstünde paylaşımda adalet. Nereden çıkartıyoruz bunu? Biz inancımızdan çıkartıyoruz. Hem sünnette, hem Kur'an-ı Kerim'de, hem bütün peygamberlerin hayatında bunu görüyorsunuz. Ekonomik sömürüyü ortadan kaldırmak, herkese refah sağlamak için mücadele etmişler. Paylaşımda adaletin tesis edilmesi noktasında AK Parti iktidarı geçen 17 senede eksik kalmıştır. Bu boşluğun doldurulması lazım. Ekonomik anlamda paylaşımda adaletin sağlanması, Cenab-ı Allah'ın verdiği nimetlerin 82 milyon arasında adil bir şekilde paylaşılması. Diğer önemli konu da yönetimde adalet konusudur. Hukuk sisteminde, adalet mekanizmasında, sosyal hayatta, kamuda, bürokraside, belediyelerde adil uygulamaların hakim olması lazım. Adamına göre muamele değil, çifte standart değil, tam manasıyla adaletin tesis edilmesi lazım. Bu iki noktada eksik kalındığı için yeniden Refah Partimiz kuruldu. Paylaşımda adaleti tesis etmek, yönetimde adaleti tesis etmek, milletimizin çektiği maddi ve manevi sıkıntıları fiilen ortadan kaldırmak, yaşanabilir Türkiye'nin kurulması her zaman 50 senelik milli görüşün hedefidir. Yeniden büyük Türkiye'nin kurulması ve bizim medeniyetimizin değerleri doğrultusunda yeni bir dünyanın, adil bir dünyanın kurulması. Bunların tabii içi ayrıca saatlerce konuşulabilir ama kısaca bu şekilde söyleyebiliriz.